Amatör var, orta zorlukta yapalım. Profesyonel bile açılmış lan bende.
Yok artık. İçeriye girdiğimiz zaman öldürürüz lan.
<laughs> İçeri girdiğin zaman kafana vuruyor şeyle, saksıyla.
<laughs> Hoş geldin güm.
<coughs>
Biz de seni bekliyorduk.
Neredeydin paşam sen? Kimin favori?
Parlak tuza gerek var mı ya?
Ne bileyim oğlum. Tuz alayım mı? Oha 5 tane tuzum var. 6 tane oldu.
Tuz var zaten bunda.
Güçlü el feneri alayım. 4 tane alayım anasını satayım. Ah. Ekledim 4 tane. Verin hazırları başlatayım.
I'm gonna bak dan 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 dan.
Ne diyorsun ya?
Kes lan. Sen bir daha suratıma kapıyı kapat bak ben de sana ne yapıyorum onu.
<laughs>
Ay çekelim.
Göt veren adam yakalasa bizi anal yapacak bize, yüzümüze kapıyı kapatıyor ama.
Sen oğlum bizi kapıda bekliyorsun lan, biz içeride senin için ipucu ararken.
Kardeş ben bir şey yapmadım daha yani ilk sen öldüğünde yan yanaydık zaten. Sana geldi, ben ne yapayım?
Ben anlamam. <laughs> Kapıda bekliyorsan ben de kapıyı kapatırım.
Çok iyi ya.
Demek ki benimle hoşlarına gidiyorum. Beni öldürmek istemiyorlar. Öldürmek istese de aynı öldürürdü bak. Öpüştüm resmen. Geri geri gittim abi. Geri geri kaçtım. Baka baka kaçtım böyle.
Allah Allah.
Geldi sola doğru gitti salak amına koyayım. Emre öldürecekler alayım.
<laughs> Aynen bana geliyordu.
Emre'ye geliyordu.
Benim bak kapıdan çıktı şöyle, kapıdan yürüyordu ya.
Emre dedi ya bana geliyor diye zaten.
Ben tam gideyim dedim, sağdan bir kapıya bakayım dedim. Kapıya gittim. Kapıdan yürüyor. Ananı sikeyim dedim.
Fotoğrafı nasıl çektim görmedin mi fotoğrafını?
Ondan sonra sola doğru döndü, Emre'ye doğru gitti. Amına koyayım. Biz de kaçtık.
Değişik saçlı hayalet. Şu işte bak şu. Gel.
Aa burada aynen. Aşağıda gözüküyor bende de.
Biraz yaklaş.
Anam o ne?
O değişik bir şey ya. Çok acayip bir şey. Bak burada burada.
Bildiğin zenci bu ama.
Bak bu fotoğraf. Burada da var bir tane.
O Emre işte, Emre'yi öldürdü.
Ha bu Emre'yi öldürdüğümse şey böyle. O zaman burada falandır sen de.
Ben de şu aynen. Şeyin arka. Ananı sikeyim. Tipe bak.
<laughs> Seni çektiydim. Verdiniz mi hazır? Çok bomba ya.
Size 3. doz aşı yapıldı.
Yok oğlum öyle bir şey. Kim diyor ya?
BioNTech 3. doz aşı vurulacakmışsınız siz.
Yok oğlum.
Benden söylemiş ya.
Son doz mu vurulacak bu grip mi ne amına bir şey mi amına? Kaç tane vuruluyor? Kaç ampul vuruluyor bunlar ama?
<laughs>
<laughs> 5 ampul.
Biz daha iğne göremedik ama.
Yok oğlum almayayım sağ olsun. 2 doz oldum yeter.
Bu her sene mi olacak?
Ya canın sıkıldıkça vurul diyor işte adam sana.
Kesinlikle her sene olacak. Grip aşısı gibi.
Oğlum aslında influenza işte ya.
Ben hiç hayatımda grip aşısı bulunmadım ki.
Ben de vurulmadım.
Ben de vurulmadım. Ama grip o kadar salgın değil. Hani yani grip olunca çok kötü olmuyorsun.
Grip normalde zaten öldürücü bir hastalık. Ha ne oluyor? Grip normalde de öldürücü bir hastalık.
Arkadaşlar EMF, ışık ve
Tamam, ısı ölçer var bende.
tamam. EMF aldım ben de.
Tamam. Furkan sen ne yapıyorsun? Tablayı mı alacaksın?
Ve mumla
Yok, onu en son alacağız Furkan'cığım. Lütfen. Yeter ya.
bir gün
Fotoğrafını ben çekiyorum.
bu yalnızlara cevap veriyorum.
Çekme çekme. Ha. Ha şeyler. Hı.
Oğlum fotoğrafı ben çekeceğim işte. Fotoğraf çekmiyor.
Adı neymiş? Stephen Hardy.
Adı ne? Steve Jobs mu?
Stephen Hardy.
Steven.
Hardy.
Steven. Lan Steven.
Neyle konuşuyorum ben? Hayalete nasıl konuşuyorum?
Bursa ile konuşuyorum. Bursa ile. B kasını kullan.
Bursa. Bursa.
<laughs> B kasını kullan Emre.
Hı.
Bunu niye aldınız?
O tripod işte yani.
Alma onu, alma, hiç gerek yok. Sen şimdi bize ne al biliyor musun?
Yani.
Bir tane ışık al. Ben alayım.
Oğlum buradan niye konuşuyor?
<laughs> Manyak.
Oradan konuşmuyorum. Nerede? Nerede?
Fiskos'tan konuş, Fiskos'tan.
O abi rol dışı olur, olmaz.
<laughs>
O zaman V'den konuş. Amına koyayım.
V'den konuşuyorum.
V V.
V'den ne yapacağım? V ne yapacağım?
Ha, V'den yan yana konuşuyorum. B ters.
V'den yanındayken V ile konuşabiliyorsun.
Ha, telsiz illegal mi?
Telsiz illegal aynen.
He, birazdan
Birazdan illegali yapacak sana.
LP departmanı gelecek LP'den. Bizim tesislere çökecek amına.
Bak orta seviyede ha, haberiniz olsun.
La ben bir şey almadım lan şimdi. Ne alayım?
Stephen.
Oğlum dedik ya sana ateş ölçer al diye.
Ya ne alayım ben? Tamam başka?
Stephen.
Başka tuz al.
Tuz demiyor ki görevde. Tamam ben defteri de alayım da.
Ah kapattı ya. Defteri de al gel. Bismillah. Girdik bakalım. Merhaba.
Farklı odalarda konuşuyoruz geceleri. Lütfen ya. Bu nedir ya? Aa,
Telsize spawn yapma istersen.
arkadaşlarım.
Işığım.
Oğlum şu kapıyı açamıyorum Furkan gel.
Yaparız.
Burada dışarıya çıktı.
Açık kalsın o zaman.
Geç. Geç içeri.
Şartel şu tarafta.
Lan beraber durmayın, beraber durmayın diyorum. Konuşmuyor o zaman.
Şartel şeyini büyük ihtimal yukarıda ya.
Amına koyayım. Amına koyayım. Sanki şeyde mi dolaşıyorsun? Küçücük bina amına şey. Ne denir buraya amına?
Gel gel yukarı gel. Gıcırtı geldi bir yerden bak. Var mı sıkıntı orada?
Yok burada.
Kemik memek gördün mü içeride?
Yukarı gel yukarı.
Bak tavan arası da var ha, dikkat et.
13 derece.
Ne yapıyorsun, oraya mı saklanacaksın?
<laughs> Dolaba girmeyi denedim de girdim.
Saklanabiliyor musun? Yok, ben de denedim.
Amına.
Burası 13 ile 20 derece arası.
Emre neredesin lan?
15-13.
Ay kemik.
Şartel kapat.
Aynen şartel at.
Şartel gitti.
Şartel altında.
Gel buraya, ben de ışık yok.
Kemiği alıyorum.
Al al.
Al al.
Çok ışık yaktığımız için oluyor bu olay.
Aynen işte çok ışık yakınca şartel atıyor. Ne yapıyorsun sen burada?
Şu
Ya where are you fucking idiot? Allah belanı vermesin, korktum.
o da 10, mutfak 10 dereceydi, haberiniz olsun.
Tamam. Geziyor büyük ihtimalle şu an. Oğlum bir tane ışığı söndür şuradan. Söndür şuradan bir tane ışığı.
Ya geçmişini sikeceğim bu çocuğun şimdi.
Sövme sövme amına.
Amına koyayım.
Amına koyayım sövme ya. O 7 derece, 7 derece beyler. Şurası 7 derece. 4, 4.9.
Yukarıda yukarıda.
4.9. Oğlum yukarıda olması imkansız lan.
4.4 oldu işte yukarı çıkınca.
Ses duydum. Ayak sesi geldi.
Yo yo, bizim sesimiz. Bizim ses, sakin.
3.3, 3.3.
Şu odada bence.
4 derece. 4 derece.
Neresi o?
Bura 4 derece bak. Ha, arttı.
Yok.
Merdivende mi o zaman?
Lan. Merdivende değil. Bence yukarı çıktı ya.
Burada hala 5 derece. Buralarda. Tuzumuz istiyor musun?
Eksi
Ben mum...
0 derece.
0.4. Eksi 0.4 saldırıyor ağzını.
Aa, gitti am.
Aa! Öldüm ya.
<laughs>
Ulan çektim mi fotoğrafını acaba ya?
Ya onu...
Çektim mi fotoğrafını acaba ya? Çekebildim mi acaba fotoğrafı?
Amına koyayım.
Eli burada kalmış garibim.
Benim üstüme kapıyı kapattınız çakallar.
Kapatmasaydık bize geliyordu. Allah Allah.
Oğluma bak.
Şey gel emme dalağını sik. Ben şimdi dalağını.
Oğlum devam edin ya.
Bakalım ne olmuş ne bitmiş abi.
Tamam fotoğrafını çekmişsin olmuş o. Ha yok 25 mi? Aa akıl sağlığımız gitmiş lan. Bak gel şu tripodları yerleştirelim Brand abinin öldüğü yere, tamam mı? İzleyelim ipneyi. Ama direkt saldıracak bu bize bence. Ne diyorsun?
Zaten burada bir yerde geziyor.
Lan bu tripodu nasıl yerleştiriyoruz? Tripodu nasıl yerleştiriyoruz?
Alıyorsun, eline alıyorsun tripodu.
Yok yok. Hangi tuşta ya?
F ile, F ile.
Gel gel. Gönder gönder gelsin.
Yapma ya.
Abi kaç EMF var mı?
Şu an var. Şu an var.
Bende de var. Bende de var EMF, başka bir şey var.
Dur bekle bekle. Ben kapının önüne tripod atayım.
Işığım yok. Işığım yok.
İçeri tam girme.
Benim ışığı al, benim ışığı al.
Oo buz buz, burası buz burada. Girer girmez yapışacak bize.
Girme girme girme. Lan <laughs> bardağı attı orospu çocuğu.
Kim attı lan onu? Bir şey attı, gördün mü?
<laughs> Evet gördüm. Gördüm amına koyayım.
<laughs> Gelmedi ya.
Amına koyayım. Bardak fırlattı kafamıza ya. Tripodu fırlatayım mı içeri?
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben kamerayı taktım kafama. Sen git ekrandan bana bak.
Saçmalama dur dur. Ben tripod atayım oğlum, niye öldürüyorsun kendini?
Öldürmeyeceğim canım. Kapıda duracağım. Bak bakalım. Where are you fucking idiot?
Bak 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 gördün mü? Yine attı. Soda attı bu sefer de. <laughs> Ananı siktiğim. Gördün mü? Bak ne attı görmüyor musun oğlum?
Ya gördüm.
Dur dur ben kameraya gidip bakayım.
Where are you fucking idiot? Where are...
İpne bak kahve bardağı fırlattı. Kola fırlattı kafamıza. Kameraya bakıyorum.
Hey.
Küre gözükmüyor.
Hey. Where are you?
Şu an sana bakıyorum.
Gireyim mi zaten? Furkan.
Kanka girersen ölürsün.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Öyle girelim o zaman.
Kanka küre gözükmüyor.
Tamam ben girelim.
Oğlum evin içinden gözükmez küre.
Bir an abi domalmış bir şekilde onu görüyorum sadece. Aha bak yine attı bak şarap attı bu sefer de. Oğlum içeri girdiğin an sikecek be ya. <laughs> Bak girme amına.
Gel sonunda ya.
B'den konuş B'den. Telsizden konuş.
En fazla birimizi alacak diyorum. Gel git.
Lan oğlum niye öyle durduk yere?
Oğlum ölmeyeceğiz ki.
Ne ölmeyeceğiz? Ağzımıza sıçacak.
Bak bu odaya gireceğiz direkt.
Gir odaya gel bak yine fırlatıyor. Abi bu şey hep sürekli fırlatıyor bak. Tamam bir dakika bir kanıtımızı bulduk fırlatma. Ananı sikeyim. <laughs> Gördün mü?
Ya ne yaptım adama gördün mü?
<laughs> Puştu ne oldu ya? Tam şerefsiz ya.
Kapı açık mıydı? Kapı açık mıydı?
Açıkta açık. Nerede abi içeride görüyor musun?
Yo ben görmüyorum. Bülent abi görüyor musun sen?
Benim öldüğüm yerde şu an.
Bülent abinin öldüğü yerdeyim.
O hemen şurada yani.
Ben tripod
Bir adım ileri koy sen.
Bak tripodu köşeye koyman lazım.
He. He içeri girdiğim zaman bizi sikecek abi sen ne diyorsun oğlum?
Bak hayır, şu kapıyı aldıktan sonra sağ sol köşe var ya.
Şalteri de kapatayım sen.
İçeri gir, sol köşeye koy.
Hadi oğlum. Ben kapıyı tutuyorum hadi.
Tamam daha kapatsa da bir şey olmaz.
Korkudan.
Dur dur kapatsa da şu an bir şey olmaz oğlum.
Korkudan
Kapı içeride kalır tripod. Aa bak. Koş kameraya bak. Kameraya bak koş. Amına avradını siktiğimin hayaleti.
Şu an yukarı çıktı.
Tamam içeride kamera. Dursun.
Oğlum biz olduğunu bilemeyiz ki.
B'den konuş B'den.
Biz ne olduğunu bilemeyiz.
B'den konuş. Telsizden konuş.
Telsizden konuşuyorum.
Çok az geliyor lan sesin.
Şu an nasıl geliyor?
Hayır aynı.
O zaman ben Fiskos'tan konuşuyorum.
Ha.
Evet.
Kanka bak şu an aç kapıyı. O aşağı gelecek. Küre gözükürse gözükür. Bülent abi de yerini söylesin tamam mı?
Kapı.
Birant abi.
Bilmiyorum.
Şu an içeride mi? Şey tripod.
He, içeride kapıyı kapattığı an içeriği full görüyor yani.
Şey mi yapsak ya? Ben yan odaya geçip mum koyacağım da çok korkuyorum. Furkan gel bana yardım et.
<laughs> Oğlum ben de korkuyorum işte kardeşim.
Gel, <laughs> gel şuraya.
Oğlum bak şuraya yapın ya.
Beraber.
Şuraya yapalım gel.
Ne Furkan?
Şu ortaya koy. Mumu üfler o ya.
Ama kapı, bak akıl sağlığı çok düşük. Girdiği an gitti yani.
Ap içseniz oğlum. Ap var arabada.
Yok işte.
Nasıl yok?
Yok vallahi.
Aha mum attı. Şey attı, bardak attı yine.
Nasıl attı?
Bak şu bardağı görüyor musun?
Yine mi?
He. Bak görüyor musun?
Hı.
Hareket ediyor bak.
Aynen.
Bardak hareket... Tamam küre yok ya. Çünkü bardağı almak için yanına geldiği için.
EMF'de en fazla 4 oldu ama dondurucu soğukluk var.
Tam dondurucu soğuk.
Yine tamam oğlum buldum ben bu hayaleti ya tamam.
Ne?
Şey. Bu bir şeyleri fırlatan hayalet vardı.
Çok fırlatan hayvan. Hayvan oğlu hayvan.
Yok yok.
Neydi? Dondurucu soğukluk var aga.
Oğlum hayalet küresinde şeye baktınız mı? Var mı?
Yok yok hayalet küresi yok.
Evet yok.
Nasıl yok ya? Beyaz şeyler olur kamerada normalde.
Yok ama.
Allah Allah.
Senin ölünün oradayız ve oradan 10 kere geçti o. Yok yani. Biz mi bulamadık?
Bilemedim. Neyse ne diyorsunuz?
Dur dur bak okuyorum bir dakika.
Oku bakayım.
Poltergeist.
Poltergeist. Niye?
Aynı anda büyük miktarda nesne fırlatabilir.
Ama şöyle dondurucu soğukluğu yok ki bunda. Baksana dondurucu soğukluk bizim şeyimiz. İpucumuz.
Tamam dondurucu soğukluk diyor ama başka fırlatan da yok ki.
Demek ki hepsi fırlatabiliyor o zaman. Hı?
O yazması lazım değil mi?
Bilmiyorum.
Geziyor şu an.
Nerede?
Şeyde, Ol'de.
Hiç gitmiyor ki orada. Bak Phantom değil bence. Poltergeist de değil. Banshee de değil. Ayrıyeten Mare de değil. Jinn de değil. Shade de değil. Revenant da değil. Demon olabilir. Demon. Bak habire saldırıyor.
Kanka.
Bak Demon neymiş? Diğer hayaletlerden daha sık saldırır. Her neyse ben Demon diyeceğim. Bence. Çünkü dondurucu soğukluk olması lazım.
Tamam ben de Poltergeist diyorum ya.
Tamam.
Ben de
Dayı bu bizi içeri bile sokmuyor. Biz bunu nasıl öğrenek Allah aşkına?
Demon Demon diyeyim.
Hadi hakkın rahmetine kavuştun yine abi. İyisin.
Demon değil mi? Yakarım bu gezegeni.
<laughs>
Phantom ananı.
Phantom. Nasıl Phantom ya? Dondurucu soğukluk.
Nasıl Phantom ya?
Ama yazmıyor ki şey fırlatır diye.
Bak hayalet etkileşimleri miktarı 23'müş.
Ama görmedin mi? Adam kap kap
Fırlattı da o şey diyor. Eşsiz özelliklerinden biri çok fazla fırlatır.
tam bu da çok fazla fırlattı zaten. Onu görmedin mi?
<laughs> Aynen çok fazla.
Yani bulsa yani bizim işimizi bitirecek anında.